Arkadaşlar itopya.com'dan hepinize selamlar. Yine muazzam bir sistemle karşınızdayız. Bugüne kadar çekmiş olduğunuz sistemlere göstermiş olduğunuz alakadan dolayı ilk öncelikle bir teşekkür edelim. Ve karşınızda Ataberk Doğan Boost 2 geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar anakartla başlamak istiyoruz ama anakart Hüseyin'e selam olsun. Kendisi şu anda yıllık izindeymiş. Lakin bizde anakartçılar bitmez. Kardeşim alkışlarla geliyor. Abi anakart sizde. Gigabyte'a selam bu arada Mert abi.
<clears throat> Buradan Gigabyte'a selam olsun. Abi Hoş buldum abi.
Kardeşim hoş geldin ilk öncelikle. Hemen öyle lak diye anlatmak yok.
Nasılsın?
İlk önce sen...
Uğur abi.
Evet buyur abi.
Abi öncelikle anakartımızdan başlayacağız. Anakartımız Gigabyte'ın B650M S2H modeli. Kendisi DDR5 bir anakart. Üzerinde görebileceğiniz üzere 2 adet RAM slotu bulunuyor. Bunun dışında
Birazdan RAM'leri anlatacağız zaten. Çarpı ikilersiniz siz onu.
M2 slotumuz var tabi, olmazsa olmazımız. Yani genel anlamıyla güncel teknolojilere göz kırpan güncel bir anakart.
Yılan gibi bir anakartımız var arkadaşlar Ataberk Doğan tabiriyle. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Abi kendine çok iyi bak. Bunun dışında bir de AM5 soket tipine sahip, oradan bahsedeceğiz zaten işte.
Oraya geleceğiz. Orası bende. Bunda ağaç var ya, onu söyleyemediğimiz için. Yılmaz abi kızıyor. Fırça atıyor sonra. Arkadaşlar işlemci olarak Ryzen 5 7500F var. Kendisi AM5 soket tipine sahip, yani en güncel soket diyebiliriz. Dedik mi? Dedik. Aynı zamanda işlemcimiz 6 çekirdekli 32 iş parçacıklı zımba gibi bir işlemcimiz var arkadaşlar. Yayın mı yapacaksın? Oyun mu oynayacaksın? Hiçbir problem yok. Devam. Arkadaşlar RAM'lerimiz G-Skill'in 16 GB ama 2 tane var. 32 GB DDR5 RAM'lerimiz var. Arkadaşlar SSD'lere niye 500'lük diye laf yapıyordunuz. Biz de dedik ki al 1 TB Gigabyte'dan SSD koyduk içine. Ya daha ne yapalım abi? Hakikaten siz yazıyorsunuz, biz yapıyoruz ya. SSD'miz saniyede 7300 MB okuma, 6000 MB da yazma kapasitesine sahip. Yani bu ne oluyor abi? Bütün işlemler tık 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 tık. 32 GB da RAM var. Ne diyorsun ya? Arkadaşlar işte geldik en sevdiğim kısma. Ekran kartı. 4070 Ti var Gigabyte'dan. Ne diyorsun ya? Aç baba bütün oyunları full çözünürlükte. Yok. Üstüne bir de overclocklu model. Yani senin hız aşımı yapmana da gerek yok. Bu zaten jet gibi. Hiçbir problem yok. Bu arada ekran kartımız RTX olduğu için hem ışın izleme hem de DLSS özelliklerinden faydalanabiliyoruz. Bu da ne demek abi? RTX güzel bir görüntü. DLSS'de performans. Niye ben barutane pilavcısına döndüm ya? Bu arada kasamızda Versa T27 TG. Yoksa <laughs> kasamızda 750 Watt 80 Plus güç kaynağımız var. Bu sistem için gayet yeterli. Bu arada kasamızın görüntüsü de bu sefer biraz yine ışıklı mışıklı benim sevdiğim gibi ama biraz klasiğe de kaçtık abi bu sefer. Bu konuda çok eleştiri geldi. İki kişi falan <laughs> yazdı.
Dediler ki biraz klasik kasa dizayn edelim. O şekilde yaptık. Görüntümüz nasıl? Bence gayet güzel. Giriş çıkış açısından da gayet zengin. Bütün çevre birimlerinizi takabileceğiniz alan var arkadaşlar. Şimdi biz de sistemimizi bağlayıp bir oyun testlerimizi yapalım. Bakalım kaç FPS hangi oyunda alıyoruz? Hangi oyunda kaç FPS alıyoruz? Görelim. Arkadaşlar sistemimiz testlerden geldi. itopya.com'da efsane Kasım fırsatları da devam ediyor. Bu diğer sistemler ve diğer tekli ürünler için sizleri itopya.com'a bekliyoruz. Ataberk Doğan Boost 2. Hadi bakalım Rabbim nasip etsin 5, 6, 7, 8, 9, 10 hepsini çekeceğiz inşallah. Göstermiş olduğunuz alakadan dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Harç biter, yapı paydos efendim. Teşekkürler.